İlimiz açısından bunun önemli olduğunu düşünüyor ve takip ediyoruz.
Hatay İl Koordinasyon Kurulu yılın ilk toplantısını Hatay Valisi Sercan Topaca Başkanlığı'nda gerçekleştirdi.
Eğitimde yüz yetmiş beş milyon liralık iki bin on dört yılı içerisinde bir harcama yapmışız.
Yatırım, İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı çok amaçlı salonunda gerçekleştirilen toplantıda açıklamalarda bulunan Hatay Valisi Sercan Topaca, bu tür toplantıların aslında yatırım kararının alındığı değil, alınan kararların izlediği ve koordinasyonun sağlandığı toplantılar olduğunu belirtti.
Tabii bu toplantılar aslında yatırım kararlarının alındığı mekan değil.
Bu yılın başında iyi bir değerlendirme yaparak durumlarını net olarak görmeleri durumunda yatırımların yıl içerisinde en güzel şekilde ilerleyeceğini ifade eden Topaca, şu ana kadar gözlemlediği kadarıyla yatırımlarda ciddi tıkanıklığın olmadığını kaydetti. Önemli olan ve başlanılmayan yatırım projelerinin bir an önce de başlaması gerektiğini belirtti.
Şu ana kadar elimizdeki gözlemlediğimiz kadarıyla yatırımlarda başlanamayan bazı yatırımlar olmakla birlikte ciddi bir tıkanıklığımız yok.
Vali Topaca açıklamasının devamında iki bin on dört yılı sonu itibariyle Hatay'a tahsis edilen ödenek miktarının sekiz yüz elli bir milyon lira olduğunu ve bunun yedi yüz doksan dört milyon yüz kırk dört bin doksan beş lirasının kullanıldığını ifade ederek geçtiğimiz yıl içerisinde yüz on üç başlanılmayan, iki yüz doksan dört biten ve yüz seksen yatırım projesinin de devam ettiğini söyledi.
En çok yatırımı Antakya ilçemizin aldığını görüyoruz. iki yüz elli sekiz milyon liralık bir yatırım. Daha sonra İskenderun ilçemiz doksan milyon. Samandağ ilçemiz seksen bir milyon.